In Berlin leben, morgen genauso gut in Brüssel sein können, übermorgen in Paris oder wieder in Prag oder in Wien oder in London und die sich überall zu Hause fühlen. Es sind die einzigen, die wirklich als internationale Elemente anzusprechen sind, weil sie überall ihre Geschäfte betätigen können. Aber das Volk kann ihnen ja nicht nachfolgen.
Adolf Hitler. Bu ismi duyduğumuzda hepimizin aklında farklı sahneler canlanıyor. Milyonlarca insanın katledildiği cehennem kampları, evrenin gördüğü en acımasız savaş, coşkulu konuşmalar eşliğinde tarihte görülmemiş büyük mitingler ve harabeye dönmüş koca bir Avrupa. Ve tüm bunların sorumlusu tek bir adam, Adolf Hitler. Bazılarınız onu bu çizimlerle hatırlıyorsunuz. Bu çalışmalar Hitler'in gençlik yıllarına ait, sanatçı olmak istediği dönemlerden kalma eserler. Peki nasıl oldu da sanatçı olma arzusundan vazgeçip yirminci yüzyılın en ünlü ve en acımasız diktatörü haline geldi? Başarısızlığının ve acımasızlığının arkasındaki sebepler nelerdi? Bu soruların hepsini cevaplamak için Hitler'in doğumundan itibaren bir yolculuğa çıkıyoruz. İktidara yükselişindeki kritik noktalara ve değişik düşünce yapısına çok yakından bakacağız. Başlamadan önce tarihe farklı bir perspektiften bakmak için kanala abone olduğunuzdan emin olun. Şimdi başlayalım. Adolf Hitler yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı Braunau am Inn kasabasında dünyaya geldi. Babası Alois Hitler hem gümrük memuru hem de küçük bir çiftçiydi. Annesi Clara Pörz ise bir hizmetçiydi. Hatta çift evlenmeden önce Clara, Alois'in hizmetçisiydi. Hitler'in doğumundan önce çiftin üç çocukları daha olmuştu. Fakat iki kardeşi Gustav ve Ida Hitler difteri nedeniyle, Otto Hitler ise bilinmeyen bir nedenden dolayı ölmüşlerdi. Üç çocuğunu kaybeden Clara, küçük Hitler'i de kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Hitler on yaşına geldiğinde bu kez de altı yaşındaki kız kardeşi Edmund'u kızamık nedeniyle kaybetmişti. Bu kayıp Hitler'i derinden etkilemişti. Bu ölümden sonra içine kapanık ve hüzünlü bir çocuğa dönüştü. Derslerine olan ilgisini kaybetti ve oldukça öfkeli tavırlar sergilemeye başladı. Durumu fark eden babası Hitler'e yoğun baskı ve şiddet uyguladı. Bu işkenceler on dört yaşında babasını kaybedene kadar hiç değişmedi. Babasının ölümünden sonra psikolojisi gittikçe bozulan genç Hitler okulu bıraktı ve küçük çaplı işlerde çalışmaya başladı.
on sekiz yaşına geldiğinde ressam olma hayaliyle Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvurdu ancak bu başvuru istediği gibi sonuçlanmadı. Yeteneğinin yeterli olmadığı gerekçesiyle akademiye kabul edilmedi. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir süre sonra da annesi Clara göğüs kanseri sebebiyle hayatını kaybetmişti. Psikolojisi iyice bozulmuştu. bin dokuz yüz sekizde akademiye tekrar başvurdu ancak sonuç yine değişmedi. Umutları tükenmiş, parasız bir şekilde dolaşmaya başladı. Bu dönemde Hitler, Viyana'da bulunan bekar evlerinde ya da belediye misafirhanelerinde kalıyor, çizdiği manzara resimlerini dükkanlara veya turistlere satarak geçinmeye çalışıyordu. Viyana'daki bu dönemde Yahudileri daha yakından tanıma fırsatı elde etti. O döneme kadar Yahudilerle ilgili tek bildiği şey onların farklı bir dine mensup olduklarıydı. Hatta Yahudilerin dinleri yüzünden zulüm gördüklerini düşünüyor, Almanlar tarafından dışlanmalarına anlam veremiyordu. Fakat Hitler'in bu düşüncelerinin değişmesi uzun sürmeyecekti. Kendi yazdığı Kavgam kitabında Yahudileri şöyle anlatmıştı. Ne zaman bir tiyatro gösterisi veya bir müzik abartılsa o eserin Yahudi yapımı olduğunu söylerlerdi. Üstelik bunu abartanlar da yine Yahudilerdi. Bir diğeri ise şuydu. Birçok alanı ele geçirdiklerinden birbirlerini kayırarak Almanların önüne geçiyorlardı. Hitler'in bu dönemde Güzel Sanatlar Akademisi'ne kabul edilmemesi ve bozulan psikolojisi onu gittikçe Yahudi düşmanlığına itiyordu. Ancak Hitler'in tek rahatsız olduğu konu Yahudiler değildi. Siyasi görüşünün değişmeye başladığı gençlik yıllarında Avusturya Macaristan'ın çok uluslu yapısından da oldukça rahatsızdı. Hitler'e göre bünyesinde bu kadar etnik kökeni barındıran her devlet yıkılmaya ve yok olmaya mahkumdu. Hitler Viyana'da umduğunu bulamamıştı. Geçinemiyor ve para kazanamıyordu. Bu sebeple babasından kalan son parayla Münih'e gitti. Burada da Viyana'da yaptığı gibi resimlerini satmaya çalışarak geçimini sağlamak istedi. Tarihler yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dördü gösterdiğinde Avusturya Macaristan İmparatorluğu Veliahtı Franz Ferdinand, Saraybosna'da bir Sırp milliyetçisi olan Gavrilo Princip tarafından suikaste uğrayarak öldürüldü. Bu trajik ölüm Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a savaş açmasına neden oldu. Güçler dengesizdi. Avusturya İmparatorluğu'nun Sırbistan'ı kolayca yenmesi oldukça açıktı. Durumdan rahatsız olan Rusya, Avusturya'ya savaş açınca Almanya'da savaşa girmek zorunda kaldı. Daha sonra Fransa ve İngiltere de bu kavgaya dahil oldu ve Birinci Dünya Savaşı resmen başladı. Bu savaş Hitler'in yükselmesi için gereken olaylar silsilesini de beraberinde getirecekti. Zaten geçinemeyen, parasız ve evsiz kalan Hitler hiç vakit kaybetmeden gönüllü olarak Alman ordusuna katıldı. Zorlu koşullar birçok askeri etkilemesine rağmen Hitler'in hiçbir şikayeti yoktu. Münih ve Viyana'daki zorlu süreçten sonra ilk kez anlamlı bir hayatı olmuştu.
Ekim bin dokuz yüz on altı yılında Somme Muharebesi esnasında bacağından yaralandı ve tedaviye alındı. beş aylık bir tedaviden sonra bin dokuz yüz on yedi yılının Mart ayında tekrar cepheye döndü. on beş Ekim bin dokuz yüz on sekizde İngilizler tarafından atılan gaz bombasından dolayı geçici körlük yaşadı ve yine hastaneye kaldırıldı. Gittikçe iyileşen Hitler kendisine bakan bir hemşireden Almanya'nın kayıtsız ve şartsız teslim olduğunu öğrendiğinde adeta çılgına döndü. Ateşkes olduğunda Almanya hala düşman topraklarındaydı. Bu durumda teslim olmak Hitler'e çok mantıksız geliyordu. Hitler de birçok milliyetçi gibi Almanya'nın cephede değil masada yenildiğini ve hainler tarafından ihanete uğradıklarını savunuyordu. Cephedeki savaş bitmişti ama Hitler'in savaşı daha yeni başlıyordu. Teslimiyetin ardından tekrar Münih'e dönen Hitler, askeri personel olarak ordu adına siyasi ajanlık görevini üstlendi. O dönemde Alman hükümeti savaş sonrası türeyen ve iç mesele haline gelen sağcı partilerin eylemlerini tehdit olarak görüyordu. İç savaş çıkmaması için birçok ajan propagandaları önlemek adına ajan olarak görevlendirildi. Hitler de bu ajanlardan biriydi. Tarihler bin dokuz yüz on dokuz yılının Eylül ayını gösterdiğinde Hitler, Alman İşçi Partisi'nin toplantılarını izlemek için görev aldı. Fakat bu görev Hitler'in dönüm noktası olacaktı. Çünkü parti toplantısında görüşülen konular Hitler'in ideolojisine çok yakındı. Alman İşçi Partisi de tıpkı Hitler gibi milliyetçilik temeline dayalı bir sosyalizm fikrini benimsiyordu. Her toplantı Hitler'de hayranlık uyandırmaya başlamıştı. on iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz yılında parti toplantısında konuşma yapan bir üye, Bavyera'nın Almanya'dan ayrılarak Avusturya ile birleşmesi gerektiğini savundu. Bu sözler Hitler'i çok öfkelendirdi ve ayağa kalkarak adamı azarladı. Hitler mükemmel bir yeteneğe sahipti. Hitabet ve beden dili konusunda üst düzey bir uzmandı. Konuşmaya başladığı esnada herkes dikkatle onu izler, en ufak bir ses çıkarmazdı. Hitler'in öfkesine maruz kalan parti üyesi çok aşağılanmıştı. Bu sözlere daha fazla dayanamadı ve salonu terk etti. Hitler'in bu tarzından etkilenen biri daha vardı. Partinin kurucularından Anton Drexler, bu genç adamın tartışmayı kazanmasından oldukça memnun görünüyordu. Bu memnuniyet Hitler'in partiye davet edilmesine neden oldu. Partinin görüş ve ilkelerine hayran kalan Hitler için bu davet oldukça mutluluk vericiydi. Böylece Alman İşçi Partisi'nin az sayıdaki üyelerinden biri haline geldi ve siyasete ilk adımını atmış oldu. Ancak bir engel vardı. Normal şartlarda görevli bir askerin parti üyesi olması yasaktı. Fakat komutanları tarafından Hitler'e parti içinde yükselmesi ve görevini daha iyi şekilde yapabilmesi adına özel bir izin verilmişti. Hem komutanları hem de parti yetkilileri Hitler'in asıl planının parti içinde yükselmek olduğunu anlamamışlardı. Parti üyesi olmasından kısa bir süre sonra Mart bin dokuz yüz yirmide ordu görevinden istifa ederek ajanlığı bıraktı.
Aynı yıl içinde partinin propaganda sorumlusu oldu. Partinin içindeki kariyeri o kadar hızlı büyüyordu ki parti ismini Nasyonel Sosyalist İşçi Partisi yapacak kadar yetki sahibi haline geldi. Parti içindeki üyeler ise kısa bir süre sonra şöyle anılacaklardı: Naziler. bin dokuz yüz yirmi Almanya'sında Nazi Partisi benzeri aşırılık gösteren siyasi grupların gelişmesi ve çoğalması için gereken tüm koşullar mevcuttu. Bu zeminin oluşmasındaki en büyük neden savaşın kaybedilmesi ve gittikçe kötüleşen ekonomik durumdu. Hitler ise olanları yakından takip ediyor ve bu durumu partisi adına bir fırsata çevirmeyi planlıyordu. O dönemde Nasyonel Sosyalistler barlarda, kafelerde veya sokak aralarında oldukça küçük kitlelere hitap ediyorlardı. Parti içindeki üyelerin konuşmaları hiç kimsenin dikkatini çekmiyordu. Ancak Hitler'in konuşmaları ve beden dili oldukça ilgi çekiyordu. Az sayıdaki parti toplantıları Hitler sayesinde kısa zamanda dolup taşmaya başladı. Verdiği vaatler misafirler tarafından ilgiyle dinleniyor, destekçileri ise gün geçtikçe artıyordu. Bu popülizm Hitler'i parti içinde hızla yükseltiyordu. bin dokuz yüz yirmi bir yılının Haziran ayında bazı parti yetkilileri Nürnberg merkezli Alman Sosyalist Partisi ile birleşmenin daha güçlü strateji olacağına inandılar. Fakat Hitler bu birleşmeyi asla kabul etmedi ve partiden istifa etti. Komite yetkilileri partinin yükselmesi için Hitler'e ihtiyaç olduğunu düşünerek onu ikna etmeye çalıştılar. Bunu fark eden Hitler durumu kendi lehine çevirerek daha popüler bir hale gelmenin planlarını yapmaya başladı. Komite üyeleri Hitler'in dönmesi için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdı. Hitler de bu durumdan faydalanarak Anton Drexler'ın yerine geçmeyi teklif etti. Teklif kabul edildi ve sonuç olarak Adolf Hitler yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir yılında resmen partinin lideri oldu. İstediğini elde eden Hitler daha büyük siyasi atılımlara hazırlanmaya başladı. Almanya Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettiğinde Versay Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştı. Bu anlaşmaya göre Alman ordusu yüz bin askerle sınırlandırılacak ve silah üretimi minimum düzeye indirgenecekti. Bu anlaşma büyük ölçüde ekonomiyi ve iş oranlarını hızla düşürdü. Bu dönemde işsiz kalan birçok asker Nazi Partisi'ne katılmıştı. Bu askerlerden biri de savaşta görev almış eski bir subay olan Ernst Röhm'dü. Röhm, kendisiyle birlikte partiye katılan eski askerleri bin dokuz yüz yirmi bir yılında Fırtına Bölüğü anlamına gelen Sturmabteilung adı altında yeniden teşkilat haline getirerek Hitler'e bağlı bir ordu oluşturdu. Bu ordu kısaca S A olarak bilinmekteydi. Bu birliğin amacı parti güvenliğini sağlamak ve gerektiğinde muhalif mensupları korkutmaktı.
Tarihler bin dokuz yüz yirmi dokuz yılının Ekim ayını gösterdiğinde Benito Mussolini, Kara Gömlekliler adı verilen birliğiyle Napoli'den Roma'ya doğru yürüyerek iktidarı ele geçirmek istedi. Hiçbir direnişle karşılaşmayan Mussolini hükümeti devirmiş ve istediğini kolayca almıştı. Bu darbe Hitler'in çok hoşuna gitmişti. Mussolini'nin yaptığı gibi o da Almanya hükümetini devirmek istiyordu. O dönemde Bavyera'da üç otoriter isim vardı. Eyalet Komiseri Gustav Ritter von Kahr, Bavyera Eyalet Polisi Başkanı Hans Ritter von ve General Otto von Lossow. sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi üçte Eyalet Komiseri Gustav Ritter von Kahr, Bavyera'nın en büyük kafelerinden birinde oldukça görkemli bir konuşma yapıyordu. Hitler bu haberi alır almaz kendisine bağlı S A birlikleriyle birlikte konuşma salonunu bastı ve Bavyera'nın üç önemli yetkilisini kendisine katılmaya zorladı. Bu çok cesurca bir hamle gibi görünse de henüz tam oturmamış bir parti için tehlikeli bir durumdu. Ancak Hitler korkusuz ve cesur bir kimliğe bürünmüş ateşli bir politikacı olma yolundan vazgeçmeyecekti. Bu sırada konuşma salonunu oldukça kalabalık gören Hitler bu durumu da kendi lehine çevirmek için konuşma yapmaya başladı. İnsanlar ne olduğunu anlamamışlardı. Gittikçe Hitler'in sözlerine, hitabet yeteneğine ve beden dilindeki hipnoza odaklanmaya başladılar. Gerçekten muazzam bir konuşma kabiliyeti olduğu açıkça ortadaydı. Salonda bir anda alkış sesleri duyulmaya başladı. İstisnasız herkes Hitler'i avuçları patlayıncaya kadar alkışlıyordu. Tezahüratları gören Hitler artık bir konuda oldukça emindi. Bu destekle darbe yapabilirim diye düşündü. Arkasına aldığı bu güçle tıpkı Mussolini'nin yaptığı gibi önce Münih'i kontrol altına alacak, daha sonra başkent Berlin'e giderek hükümeti devirecekti. Planına ordunun ve polisin, hatta vatandaşların dahi destek vereceğine inanıyordu. Başarı gözünü iyice kör etmişti. dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi üç sabahı Hitler üç bin kişiden oluşan destekçileriyle beraber Münih şehrinin merkezine doğru ilerlemeye başladı. Bira Kupası darbesi adını verdiği bir operasyonla Münih'i kontrol altına alacaktı. Grup, Bavyera Savunma Bakanlığı'nın yakınlarına kadar sorunsuz bir biçimde ilerledi. Yolda herhangi bir sorunla karşılaşmaması Hitler'in güvenini gittikçe artırıyordu. Ancak tam da bu esnada yüz kişiden oluşan polis grubu Hitler kalabalığının önünü kesti. Direnişi durdurmalarını isteyen polislere zor kullanan Hitler grubu ateşle karşılık buldu ve on altısı Nazi, dördü polisten oluşan yirmi kişi olay yerinde hayatını kaybetti. Herkes gibi bu çatışmadan Hitler de nasibini alarak yaralanmış fakat kaçmayı başarmıştı. Ancak bu kaçışı ona sadece iki gün kazandırmıştı. İki gün sonra yakalandı ve Münih'te bulunan, günümüzde de hala varlığını sürdüren Landsberg hapishanesine atıldı. Bu hapishane aynı zamanda ünlü kitabı Kavgam yani Mein Kampf'ı da kaleme aldığı yerdir.
Bir müddet sonra çıktığı duruşmada tıpkı daha önce yaptığı gibi hitabet yeteneğini vatanperverlik adı altında kusursuz bir şekilde kullanarak yargıçları da etkisi altına aldı. Vatana ihanet suçundan yargılanan Hitler bu sayede sadece beş yıl hapis cezası aldı. Hitler, avukatı Hans Frank ve Gustav Ritter von Kahr'ın etki ve yetkileri sayesinde dokuz ay sonra serbest bırakıldı. Hitler hapishanedeyken Alman İşçi Partisi yedi Aralık bin dokuz yüz yirmi dörtteki seçimleri yüzde üçlük bir oy alarak mecliste on dört sandalye elde etti. O dönemde savaşın yıkıcı etkileri kaybolmaya ve ekonomideki istikrar artmaya başlamıştı. Bu durum her ne kadar Almanya için iyi olsa da Nazi Partisi için bir dezavantajdı. Hükümet iyiye gittiği müddetçe Nazilerin ideali olan iktidar sadece hayalden ibaret kalacaktı. Nitekim bu düşünce de kısmen gerçekleşmişti. yirmi Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekizde yapılan seçimlerde Nazi Partisi'nin oy oranı bir hayli düşmüştü. yüzde iki nokta altı oy alarak mecliste sadece on iki sandalye elde edebilmişlerdi. Her şeyin kötüye gittiğini düşünen Hitler'in yardımına seçimden bir yıl sonra Amerika'da patlak veren ekonomik buhran yetişti. Kriz, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere tüm dünyada hissedildi. Ekonomi alanında yeni istikrar yakalayan Almanya, savaş tazminatlarını ödemek zorunda kalınca işsizlik ve yoksulluk bir anda tavan yaptı. Bu ortam Nazi Partisi'nin seçmen kitlesini arttırması adına mükemmel bir atmosferdi. Hitler bu dönemde hükümeti eleştiren halka açık çağrıda bulundu ve büyük çaplı propaganda kampanyası başlattı. Hitler'in dahi fikirleri hem yoksul ve işsiz halkı hem de sosyalistlerin yükselişinden çekinen sanayicileri oldukça etkilemişti. Birçok iş insanı ve sanayici maddi anlamda Nazi Partisi'ne destek sağlamış ve Hitler'in daha geniş kitlelere hitap edebilmesi adına çalışmalara başlatmıştı. Bu destek on dört Eylül bin dokuz yüz otuz seçimlerinde meyvesini vermişti. Nasyonel Sosyalist İşçi Partisi bu seçimde tarihi başarı göstererek oyların yüzde on sekiz nokta üçünü toplayarak parlamentodaki milletvekili sayısını on ikiden yüz yediye çıkardı. Parti için bu başarı o dönem için yeterliydi fakat Hitler için değildi. Çünkü Hitler'in bir sonraki kariyer planı kesin ve net bir şekilde Almanya Cumhurbaşkanı olmaktı. on Mayıs bin dokuz yüz otuz ikide yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hiç kimsenin beklemediği bir hadise gerçekleşti ve Hitler yüzde otuz altı nokta sekiz oy alarak büyük bir başarıyı imza attı. Ancak netice olarak seçimi yüzde elli üç oy oranıyla Paul von Hindenburg kazandı. Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra Haziran ve Kasım aylarında yapılan genel seçimlerde ise hiçbir parti meclisteki çoğunluğu sağlayamadı. Ancak Nazi Partisi Haziran seçimlerinde iki yüz otuz, Kasım seçimlerinde ise yüz doksan altı sandalye elde eden tek parti konumuna geldi.
Hitler bu başarıdan güç alarak Cumhurbaşkanı Hindenburg'a kendisini şansölye olarak atamasını teklif etti. Aşırı sağcıların kontrolsüz olmalarını tehdit olarak gören Hindenburg, Hitler'i kullanarak bu kitleleri kontrol altına alabileceği düşüncesiyle teklifi onayladı ve otuz Ocak bin dokuz yüz otuz üç yılında yapılan görkemli bir törenle Hitler şansölye ilan edildi. Törenden kısa bir süre sonra yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz otuz üç akşamı Alman parlamentosunda büyük bir yangın çıktı. Her zaman olduğu gibi bu durumu da kendi lehine çeviren Hitler, yangını komünistlerin çıkardığını söyleyerek olayı yetkilerini arttırmak için kullandı. Ertesi gün Hitler, Cumhurbaşkanı Hindenburg'a anayasanın kişi, hak ve özgürlüklerinin kısıtlanması adına bir kararname imzalattı. Bu kararnameden hemen sonra Nazi Partisi hariç diğer tüm partilerin seçim çalışmaları ve yayınları durduruldu. Şartları kendi lehine çeviren Hitler, Mart bin dokuz yüz otuz üç seçimlerinde yüzde kırk üç nokta dokuz oy alarak iki yüz seksen sekiz sandalye ile parlamentodaki en yüksek sayıya ulaştı. Fakat çoğunluk için üç yüz yirmi dört sandalye gerekiyordu. Bu durumda Hitler'in yapması gereken tek şey kendiyle hemfikir düşüncelerle birlik kurmaktı. Bunun için de Alman Ulusal Halk Partisi yetkilileriyle bir araya gelerek koalisyon kurdu. yirmi üç Mart bin dokuz yüz otuz üçte meclise sunduğu yetki kanunuyla parlamentoya ait tüm yetkileri dört yıl süreyle kabineye devretti. Bu, parlamento çalışmalarını askıya aldığına dair net bir tavırdı. Ancak her ne kadar kendi kararlarını uygulamak istese de mecliste bu kanunun yürürlüğe geçmesi için üçte ikilik bir çoğunluğa ihtiyacı vardı. Hitler'in bunu normal yollardan başarması mümkün değildi. Bu nedenle seksen bir komünist vekili oylamadan önce gözaltına aldırdı. Ayrıca S A birlikleriyle oylama salonunun girişini kapatarak bazı sosyal demokrat vekilleri içeri aldırmadı. Bunun zorbalık olduğu açık olsa da Hitler istediğini almış ve yetki kanununu meclisten geçirmişti. Kanunun yürürlüğe geçmesinden sonra Hitler, Nazi Partisi dışındaki tüm partileri yasakladı. Aynı zamanda Nazi Partisi'ne bağlı olmayan tüm sendika, kurum ve kuruluşları net bir kararla kapattı. Yıllardır süregelen parlamenter sistem böylece kapanmış oldu. Bu, açık ve net bir şekilde Hitler'in Almanya'nın mutlak lideri olduğunu gösteren bir durumdu. Hitler artık durdurulamaz ve sonsuz bir güce sahipti. Cumhurbaşkanı Hindenburg'un yetkileri ise yok denebilecek boyutlara indirgendi. Hitler'in mutlak hakimiyetinin arttığı bu dönemde S A Birliği'nin lideri Röhm, Alman ordusunun S A tarafından yönetilmesi düşüncesini savunmaya başladı. Öte yandan Nazi Partisi'nin sosyalist tarafını daha çok göstermesini açıkça belirtiyordu. Yani Röhm'e göre büyük şirketler bir an evvel devletin kontrolüne geçmeliydi. Bu durumu gören Hitler, Röhm'ü kendisini tehdit ettiğini düşünerek S A birliklerini tasfiye etmeye karar verdi. Bu nedenle yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dört gecesi kendisine muhalif olan diğer isimlerle birlikte Röhm'ü de tutuklatarak kurşuna dizdirdi. Uzun bıçaklar olarak bilinen bu katliamın ardından benzer bir şekilde yüzlerce S A şefi idam edildi. Mutlak hakimiyeti elinde bulunduran Hitler, Ordunun desteğini de arkasına aldı ve tehdit unsuru olarak gördüğü S A'dan da kurtulmuş oldu. Bu olaylardan bir müddet sonra Cumhurbaşkanı Hindenburg iki Ağustos bin dokuz yüz otuz dörtte sağlık durumu nedeniyle hayatını kaybetti. Hitler cenazenin ardından Cumhurbaşkanlığı için bir referandum düzenledi. Referandumun neticesinde Hitler'in yüzde seksen dokuz oy çoğunluğuyla Cumhurbaşkanı olmasına ve bunun yanında şansölyelik görevini sürdürmesine karar verildi. Bu kararla birlikte Hitler, Almanya yönetiminin ve iktidarının tek söz sahibi lideri konumuna gelmişti. Bir zamanlar sokaklarda beş parasız ve işsiz dolaşan Hitler, en büyük arzusuna nihayet ulaşmıştı. Artık koca bir devletin cumhurbaşkanı ve vazgeçilmez şansölyesiydi. Hitler, iktidara geldikten hemen sonra ekonomide büyük atılımlar yaptı. İşsizlik oranını düşürdü, hastane ve okul yaptırarak sağlam ve güvenilir istihdamlar sağladı, sanayiyi güçlendirdi ve günümüzde hala kullanılmakta olan yolları yaptı. Dünya ülkeleri krizle başa çıkmaya çalışırken Alman ekonomisi ise durdurulamaz bir hızla büyümeye başladı. Halk Hitler'i bir cumhurbaşkanından ziyade kurtarıcı bir kahraman olarak görüyordu. Tarihler bin dokuz yüz otuz dokuz yılını gösterdiğinde Hitler, Almanya'nın iç sorunlarını büyük ölçüde halletmiş, gözünü bu defa dışarı çevirmişti. Almanya önce Avusturya'yı, ardından Çekoslovakya'yı ilhak etti. Mutlak Alman birliğini sağlamak için önüne çıkan tüm engelleri aşmayı bir onur meselesi haline getirmişti. Bir sonraki hedefi ülke sınırlarını doğuya doğru genişletmek ve Alman ırkını buralara yerleştirmekti. Fakat bunu tek başına yapmak istemediği için Rusya ile bir ittifak kurdu ve bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz yılında komşusu olan Polonya'ya savaş ilan etti. Bu savaş yaklaşık seksen milyon insanın ölümüyle sonuçlanacak İkinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşleyecekti. Gittikçe daha zalim, daha yıkıcı bir diktatör haline gelen Hitler her ne olursa olsun başaracağına inanıyordu. Siyasi gücünü, kişiliğini, ülkesini herkesin ve her şeyin üstünde tutan sadist bir kimliğe bürünmüştü. Hitler'in kariyerini ve yükselişini anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Gelecek videoları kaçırmamak adına kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.